Herkese merhaba arkadaşlar, ben Şevki. Bugün Minecraft Texture Pack yapımını ve Texture Pack item adını değiştirmeyi göstereceğim. Ee, öncelikle e, diğer Texture Pack'e geçelim. Resource Pack V iki, yok V bire geçelim aynen. V bir. Bu ne? Ee, biraz bekleyelim. Ee, herkes de oluyordur bu ama bende biraz daha fazla olması lazım. Ee, bilgisayarım kasıyor. Bu ne? Back to game. Ee, bu texture pack kendim editlemiştim. İşte kılıç falan. Ee, gördüğünüz gibi bu ne lan? Ne oluyor oğlum? Boş ver bunu. Ee, nerede? Hamburger. Bunu hamburger nasıl yaptım diye sorarsınız. Ee, onu değil de pizzayı göstereyim ben. Nerede pizza, pizza, pizza? Evet, pizza. İşte pizzamız. Ee, bunun adını değiştirmeyi göstereceğim ama öncelikle bunu nereden bulabileceğinizi göstereceğim. Ee, Google'a pizza P N G yapıp görsellere tıklıyoruz. Buradan bir tane resim seçiyoruz ama arkasının kareli olmasına dikkat edin böyle. Ee, bunu masa üstüne atıyoruz. Alalım masa üstüne. Attım ben önceden. İşte burada. Ee, bu bunun arkası saydam gördüğünüz gibi. Şimdi bunu altmış dört x altmış dört yapmamız lazım. Bunun sebebi ise Minecraft altmış dört e, kare olmasına dikkat ediyor yani. Şöyle etrafının kare olması lazım. Dikdörtgen olursa kabul etmez. Masa üstüne gelelim. Photoshop'u açalım. Ee, bekleyelim biraz. O da baskını yiyebilir. Onun için kusura bakmayın. Dosya yeni. Ee, santimetre değil piksel yapıyoruz. altmış dörde altmış dört yapıyoruz. Özel değil. Arka bak bu, bakın bu önemli. Arka plan içeriğini transparan yapıyoruz. Tamam diyoruz ve geldi. Şimdi buraya bunu koyuyoruz. Sonra etrafını kapatıyoruz ve hazır. Dosya farklı kaydet diyoruz. Masaüstü işte kaydet diyoruz. Ha, pardon bir dakika. Dosya farklı kaydet. A S D falan filan. Ee, şuradan P N G yapıyoruz. Ee, tamam. Tamam diyoruz. P N G yapıyoruz. Dikkatli olun bakın. Ee, şu anda hazır. Şimdi e, çalıştır. Windows sekiz kullanıyorsanız da böyle yapabilirsiniz. A P yüzde A P data yüzde ya tıklıyoruz. Nokta Minecraft, bir dakika, şu items'ta kalmış. Nokta Minecraft Resource Pack, biz V bire editleyeceğiz. Asset, Minecraft, Textures, Items ve e, pizzayı buluyoruz buradan. Neydi onun adı? Evet, buradan arıyoruz, arıyoruz.
Ee, nerede? Buralarda olması lazım. Bir dakika, bulamadım. Ee, bakalım bakalım bakalım. Pizza nerede ya? Arkadaşlar kusura bakmayın. Ee, pizza pizza pizza. Pizza, ha burada. Şunun yeniden adlandır deyip şunu kopyalıyoruz. Şunu delete yapıyoruz, yani siliyoruz. Sonra masa üstüne geçiyoruz. Bunu da yeniden adlandır deyip adını yapıştırıyoruz. C T R L C, C T R L V yönüyle ee, buraya fırlatıyoruz. Sonra kapatıyoruz. Ee, Options, Resource Pack V biri kapatıp tekrar açtığımızda, biraz beklediğimizde, evet, ben de yine kasmalar oluyor, kusura bakmayın. Ve evet, pizza değişti. Böyle oldu. Bunu düzeltmek için de karesini yükseltebilirsiniz. iki yüz elli altı falan yapabilirsiniz. Şunları da atalım. Şuraya. Ee, şimdi adını nasıl değiştiririm? Evet, çok kişi bekliyor. Bu ne lan? Rapid Steve. Neyse. Ee, tekrar işte çalıştıra giriyoruz. Onu kapatmamıza gerek yok. Tekrar geliyoruz. Evet. Minecraft Resource Pack ee, V kaçtı abi? V bir'de. Asset Minecraft Link. Link klasörünü benim texture pack'lerimin hepsinden bulabilirsiniz. Alta linkin, linklerini de veririm zaten. Bunu açıyoruz. Ee, not defteriyle veya başka şeylerle açabiliriz. Ee, C T R L F miydi abi? Ee, bul beef sunucu bul beef yazıp kapatıyoruz. C T R L F yapıyoruz dediğim gibi. Beef cooked. Ee, adı hamburgermiş mesela. Bunun adını nasıl değiştirebilirim? Siliyoruz. beşi tekrar yazıyoruz. Hamburger yerine ne yazalım? Yemek. Yemek. Yok, yemek yazmayalım. Deneme koyalım adamı. Ne? Yok abi. Ne koyalım? Ee, bir dakika. İnek pirzolası. Evet. İnek. İznek değil, inek pirzolası deyip kapatıyoruz. Kaydediyoruz. Tekrar Minecraft'a giriyoruz. Ee, hamburgerimiz nerede? Burada. Hamburger şu anda adı. Neden değişmedi diye sorarsanız tekrar silip, yani silip değil, bir dakika, kusura bakmayın. S e, çıkarıp tekrar takıyoruz.
Ee, ve adı değişti. İ'yi kabul etmiyor. I, yazma, I yazmanızı tercih ederim. Ve gördüğünüz üzere, üzere inek pirzolası oldu. Ee, bunu gösterdim size. Bugün texture pack yap, item adını değiştirmeyi falan gösterdim. Ee, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Ee, abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bay bay.